Aslında herkes özgür ve eşit doğar. Ama ne yazık ki toplumsal yaşam sürecinde bu eşitlik ve özgürlük insanların davranış biçimleriyle, toplumların bakış açılarıyla kendiliğinden bozuluyor. Şiddet sadece Türkiye'nin değil, aslında tüm dünyanın sorunu. Ve ne yazık ki bizim ülkemizde olmak üzere diğer ülkelerde de gittikçe artan şiddetiyle devam ediyor. Şiddete baktığınız zaman şiddet aslında ilkel ve öğrenilmiş bir davranış biçimi. Bununla mücadele topyekün bir mücadele olmalı ve bütün ülkelerin bununla mücadele etmesi gerekiyor. Şiddetin sebeplerine gelince şiddet aslında cinsiyetçi yaklaşımın ve cinsiyet ayrımcılığının bir sonucu. Toplumsal ve kişisel yönlerden baktığımız zaman da toplumsal anlamda toplumların kültür, gelenek, görenek, ahlak, din anlayışlarından kaynaklanan, kadına bakış açısından kaynaklanan şiddetin sebeplerini ortaya koyabiliyoruz. Kişisel sebeplere gelince de aslında o kişilerde o toplumun bireyleri olarak toplumun geldileriyle, toplumdan öğrendikleriyle, ailelerinden öğrendikleriyle var olan kimlikler ve o kişilerin de şiddete eğilimli kişiler olduğunu görüyoruz. İLAP projesi kapsamında oluşturulacak olan şöm merkezleri baroların bünyesinde oluşturuluyor. Biz hep şunu söylüyoruz, şiddetle mücadele avukatlar olmadan olmaz. Sonuçta şiddet olayı bir hukuki mesele, bir cezai fiil ortaya çıkıyor, bir ceza olayı ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu sürecin avukatsız, mahkemesiz çözülme olasılığı sıfır. Bu anlamda kurulacak olan şöm merkezleri bu mücadeleye çok büyük katkı koyacak ve özellikle adli yardım merkezlerinin altında kurulacak olan şöm merkezleri ve adli yardım kurulları altında çalışacak olan avukat arkadaşlarımız kadınların ilk elden ulaşabileceği, acil telefon hatlarıyla doğrudan doğruya ulaşabileceği, karşılarında bulabilecekleri bir çare haline gelecek. Ve inanıyorum ki hem mağdur kadınların adalete erişiminde, hem sosyal destek almasında, yoksul kadınların adalet önünde eşitliği sağlaması anlamında da gerçekten çok büyük görev görecek. Adli yardım aslında sosyal devlet anlayışının bir gereği ve devletlerin sosyal devlet anlayışı gereğince bu tür hizmetleri Adalette eşitliği, adalette erişimde eşitliği sağlama görevi zaten var. Çünkü kadına yönelik şiddette en önemli şey acil, çok hızlı tedbir almaktır. Bu tedbiri alabilmek için de yol haritasını çok doğru bir şekilde bilen kişilere ihtiyaç vardır. Burada sadece hukuki anlamda donanım değil ama mağduru yeniden mağdur etmemek için sosyal desteğini nasıl alabileceği, nasıl bir psikiyatristle gidip görüşebileceği, şönümlere gerekirse nasıl başvurulacağı vesaire konularında aslında bilgisi olmayan mağdur kadına yardım etme noktasında donatılmış avukat arkadaşlarımız hizmet verecekler.